Bob sabah kalktı. İhtiyacını giderdi. Okula hazırlandı. Durakta bekledi. Okula gitti. Sınıfa girdi. Bob'un okulda hiç arkadaşı yok. Bob sadece uyuyor. Gerçekten çok sıkılıyor. Bob okuldan döndü. Yemek yedi. Bob yorulduğu için biraz uyudu. Bob uyandı ve ödevlerini yaptı. Ardından biraz oyun oynadı ve uyudu. Ertesi gün Bob güne gözlerini açtı. Güneşi selamladı. Bob'un mutlu olmasının tek sebebi bugünün günlerden cumartesi olması. Bob ilk olarak ailesiyle kahvaltı yapıyor. Bob'un babası Semih her zamanki gibi kahvaltıda sigarasını içiyor. Kahvaltıdan sonra odasına gidiyor ve biraz oyun oynuyor. Bob çok sıkılıyor.
Yeter! Yeter!
Bob sorun olmadığını söylüyor. Dışarı çıkıp yürümeye karar veriyor. Yürürken kafasına kuş sıçıyor. Bob çok sinirleniyor. Kuşu sakince uyarıyor.
Senin anayın amına koyarım orospu çocuğu.
Bob şanslı gününde olmadığını söyleyip geri gidiyor. Bob çok yalnız, o arkadaş istiyor. Bob arkadaş bulmak için Insta indiriyor. Devam edecek. Bob Insta indirdikten sonra ilk olarak biraz Reels izlemeye karar veriyor.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Bob sadece bir tanesinin böyle olduğunu düşünüyor.
Seni başımdan eksik etmesin.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Bob bir daha buraya girmemesi gerektiğini düşünüyor. Bob Enes Batur'un hesabına girip onun takipçilerinden rastgele birilerine yazmaya karar veriyor. Seleme. Bob daha fazla kişiye yazması gerektiğini düşünüyor. Merhaba. Arkadaş olak mı? Sonunda birisi Bob'un mesajına yanıt veriyor. Bob onunla tanışıyor. Hakan Bob'la aynı yerde yaşıyor. Bob Hakan'la kesinlikle buluşması gerektiğini düşünüyor. Devam edecek.